Anormal tüylenme neden olur ve nasıl tüyleri azaltabilirsiniz? Hem kadınlarda hem erkeklerde düzenli olarak yapıldığı zaman bu uygulama tüylerde azalma, tüylerde yok olma, tüylerde incelme göreceksiniz. Şu videoda ayrıntılı olarak nasıl yapacağınızı sizler için çekmiştim yıllar önce. Oradan seyredebilirsiniz. Kadınlarda anormal tüylenme genetik olabilir. Polikistik over olabilirsiniz. Hormon dengelerinizin bozulmasından kaynaklı olarak aşırı derecede olmaması gereken yerlerde tüylenme olur. Erkeklerde ise hem genetik olabilir hem de hormonlarda dengesizlikten dolayı aşırı derecede tüylenme olabilir. Aynı şekilde erkekler için de kadınlar için de şuradaki videodan seyredebilirsiniz. Nasıl tüylerimizi azaltabiliriz? Hormon olarak arkadaşlar, kadınlar için arkadaşlar hormon dengeleyici size iki tane pratik çay önereceğim. Öncelikle kadınlarda polikistik overinizin olup olmadığını kontrol ettirin. Ayrıca da hormon dengelerinizin düzenli olup olmadığını da kontrol ettirin. Daha sonra lazere gidebilirsiniz. Bunları ortadan kaldırdıktan sonra lazere gidebilirsiniz. Yoksa lazerin hiçbir verimliliğini alamazsınız arkadaşlar. Kadınlar günde bir tatlı kaşığı kadar keten tohumu mutlaka tüketmeli. Hayıt tohumu günde bir bardak içebilirsiniz çay olarak ve ayrıca da her sabah aç karnınızla kahvaltıdan yarım saat önce bir tutam taze nane çiğneyip bir bardak suyla tüketmeniz gerekiyor. Bunu düzenli olarak 6 ay boyunca yaptığınız zaman hormonlarınızın düzeldiğini, aşırı derece tüylenmelerinizin azaldığını göreceksiniz. Hoşçakalın.